Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir yirmi birinci bölüm Konak'ta Deniz'in düğün sahnesinden görüntüler. Alya'nın annesi ve Sadakat konaktalar arkadaşlar. Alya'nın Cihan'ın elinden tutma sahnesi seçiliyor arkadaşlar. İşte kameralar böyle görüntülendi. Anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de Uzak Şehir'i seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir sahne geziyor arkadaşlar. İşte herkesin beklediği o sahneyi yıkılacak arkadaşlar. Cihan bile şaşırıyor arkadaşlar. Yani Alya'nın elinden tutmasını arkadaşlar. Sizler de güzel yorumlarınızı yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.